Let the darkness take control.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar evet, ben buraya lootlayıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İzleyin bu taktiğe bakın. Bunu herkes bilir. Bakalım alabilecek miyiz? Birinci olabilecek miyiz? Adama bak ya. Yemin ediyorum şurayı kapatması yok mu? Şimdi ben burayı kırıp geliyorum. Uzun bir aradan sonra herkese tekrar merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok uzun sürdü kırmam ya. İnadına yapmış. Sırf gıcıklığına yapmış. Buradan hemen atlayalım.
Aslında herkese öyle yapacaksın. Ne güzel. Bence
Olta taktikleri. Aha lan ben de al sana da iskelet.
adam üstte, adam üstte, adam üstte.
Dur buna bir iskelet atayım. Sen de burada savaş al.
Adam üstte
Ha Yunus Pro ölmüş. Altta bir tane adam var. Onu alacağım şimdi. Alacağım adam almasına da.
daha da
Canı inşallah azdır. Ya sen hayırdır kardeşim ya. Ben bu bunu boş boşuna almadım ben herhalde. Şimdi gel bakayım. Ya yemin etsene sen ya bana. Uy, adam öldürdük de. Orada da arkamda adam olabilir. Şöyle gidelim hemen. Oo, adamın silahlara bak, şeylere bak.
bence giy.
Bunları giyeceğim tabii ki de, giymez miyim ben? Adam bana o kadar şey getirmiş. Giymezsem ayıp olur değil mi?
Bence kaskı da iyi. O büyülü kask.
Zaten büyük... Aa, ben büyük kask giydim sanıyorum. O yirmi beş tane ok var, iyi. İdare eder bu bizi. Bunu da koyayım.
Keşke şey de şey olsa ya.
Adam bulup geliyorum. Evet, adam şu an buraya geliyor, bakalım. Onu alabilecek miyim? Gel kardeşim sen buraya gel. Videodayım. Videodayım. Tamam. Selamlar. Ya sen hayırdır kardeşim benim ya. Kardeşim hiç kusura bakma. Maalesef ki hakkı rahmetine kavuştun. Bu arada adam niye ölmedi? Oha. Kardeşimizi öldürüp geleyim ben ya. Burada o hala. Şuralara gitti de. Geliyor. Aha orada adam. Sen hayırdır kardeşim benim. Lan ne oldu buraya?
Adam lav dökmüş ya. Nasıl bir şeyse bu. Ya. Buraya koyma kanka.
Ya koyma artık lav ya. Koyma.
Şuraya alana yap.
De daha da ölmüyormuş. Düşünsene.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Su. Suyum var Allah'tan, yoksa ben de giyeyim de.
Bence şu yere boşaltıp lav al.
Şu. Canım bir dolsun, ondan sonra gerisi tezahürat. Baltam var Allah'tan aynen.
Alan geliyor da arkandan. Ne?
Geliyor, ben de biliyorum da işte adam. Canımı dolu doldurayım geleyim. Bu arada alan geliyor. Ben ne yapacağım? Hem şuradan gideyim. Alan geliyordu. Nerede bu adam? Kıtır kıtır ses geliyor. Yanıma sesi geldi lan. Ben hayal görmedim ha. Gerçekten geldi. Ben o kardeşime demiştim Fadex. Alırım diyelim şuraya. Hiç altın elmam da kalmamış ki. Ben ne yapacağım şimdi? Bu arada adamı bulmam gerekiyor benim.
Tam dur dur. Ya foto foto foto.
Vurma bak. Vurma.
Foto diyorum.
İster misin? Şöyle. Şuradan bir anonsumuzu verelim. Lan ne oluyor lan? Tam bekle.
Hayır, hep zaten alıyorsun ya. Bence bir kere de
Salmak ister misin? İster misin diyelim. Kral. Bu arada kardeşimize selamlar olsun.
Bence
Burada kardeşimize bayağı selamlar olsun.
bence
İyi ola. İyi. Bu arada bu sesini kısmayı unutmuşum. Teşekkür ediyoruz kardeşimize. Çok teşekkür ederim. Şimdi diğer parta geçelim video uzamadıysa. Evet, diğer maçtayız. Şimdi sandıkları lootlayıp geliyorum. Evet, geldik beyler. Bakalım adam var mıymış? İlk birinciliğim oldu bu da. Ama olsun. Normalde birinci oluyorum oyunlarda ama videoda olamadım. Bugüne kısmetmiş bu da. Videomuza like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Adamlar neredeymiş bakalım. Bir adam bulsak şunu alacağım zaten. Şunu aynen al ya. Şunu şuradan alayım. Şunu şuraya dönüştüreyim ya. Dönüştüreyim aynen. Gerekiyor çünkü. Bu arada doksan dört tane az çıktı ya. Bunu da alayım şuradan. Şunu koyayım. Şunu at. Yer kaplamasın.
full demir set oldum ben.
Aynen bence yok. Kaskım yok. Bir adam bulup gelelim isterseniz beyler. Ha işte geliyor. Özel harekat.
İki kişi var bir de.
Arkalamacılık yok mu be şurada?
Bence otelden adamlar bir şey yapamaz.
Hadi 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 hadi. Hızlı koş, hızlı koş, hızlı. Adam makro, makro adam. Aha adam makro. Evet, makroymuş adam arkadaşlar. Öğrenmiş olduk buradan. Adam makro. İzleyelim isterseniz bir bakayım. Adam hangisiydi? Beni kim öldürmüş bakayım. Aslan. Mouse. Bakalım adam makro mu hile mi? Öğreneceğiz şimdi. Bakalım.
Yüzde yüz makro.
Bakayım az bir. Bence makro gibi duruyor ama size kalmış bir şey arkadaşlar. Bu da son elim olsun. Şimdi G, Ç. Evet, diğer elimize geldik. Şimdi ben bu chest'i topla <laughs> sandıkları lootlayayım geleyim. Evet, geldik arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Oo, burada bayağı şey varmış. Adam da sırf bize özel bırakmış, yemin ediyorum. Bir de arkalamasın da bu bizi. Vallahi sinir olurum. Biliyorsunuz benim sinir olduğumu.
Yine makro biliyormuş arkadaşlar.
O demin ki makromu hiç çözemedim. Yorumlara bekliyorum bu arada. Tamamını izleyen varsa tabii ki de.
Ve beğenmediği sever dislike atmasınlar.
Evet arkadaşlar, beğenmediyseniz dislike atmayın. Dislike atmayın. Bunu buradan alalım. Ne, ne oldu lan deminden mouse'a? Burada burada şey buldum. Vallahi burada adam var. Ya şimdi ben bunu makronun olduğunu nereden bileceğim ki? Ya. Vallahi videoyu hiç bozmak istemem. Direkt basıyorum buradan gaza.
Anne yine arkala.
Dayım diyelim.
Foto foto de.
Şuradan diyeyim. Turkish Doppa kanalına like atıp abone olmayı unutmasınlar. Doğru değil mi? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bunu da bilemedim makromu. Ama yani adam bayağı şey oynuyordu. Canı bile gitmemiş, düşünün yani. Evet neyse. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.